Sabah akşam üç defa okunması gereken afet duasının tecvitli okunuşu ve anlamı. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente aleyke tevekkeltü ve ente rabbül arşi'l azııym. La havle ve la kuvvete illa billahi'l aliyyi'l azııym. Ma şâ'allâhu kâne ve men lem yeşe' lem yekün. E'lemu ennallâhe alâ külli şey'in kadîr ve ennallâhe gad ehâda bi külli şey'in ilmâ ve ehsâ külle şey'in adedâ. Allahümme inni e'ûzü bike min şerri nefsi ve min şerri külli dâbbeh ente âhizun binâsiyetiha inne rabbi alâ sıradın müstakîm. Anlamı: Ey Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Sana güvendim. Sen o muazzam arşın sahibisin. Yüce ve kudretli Allah'tan başka sığınacak kimse yoktur. Allahü Teala ne dilerse o olur. Her kudret ve kuvvet onun elindedir. O her şeyi bilir ve her şeyin sayısını bilir. Allah'ım, her kötü mahlukattan, nefsimin şerrinden, hayvanların şerrinden, her türlü afet ve belaların şerrinden sana sığınırım. Her şeyin idaresi yedi kudretindedir, senin elindedir. Allah'ım, beni senin doğru ve hak yolundan ayırma. Amin. Evde okunacak dualar nokta blogspot nokta com. Sabah akşam üç defa okunması gereken afet duasının tecvitli okunuşu ve anlamı.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente aleyke tevekkeltü ve ente rabbül arşi'l azııym. La havle ve la kuvvete illa billahi'l aliyyi'l azııym. Ma şâ'allâhu kâne ve men lem yeşe lem yekün. E'lemu ennallâhe alâ külli şey'in kadîr ve ennallâhe gad ehâda bi külli şey'in ilmâ ve ehsâ külle şey'in adedâ. Allahümme inni e'ûzü bike min şerri nefsi ve min şerri külli dâbbeh ente âhizun binâsiyetiha inne rabbi alâ sıradın müstakîm. Anlamı: Ey Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Sana güvendim. Sen o muazzam arşın sahibisin. Yüce ve kudretli Allah'tan başka sığınacak kimse yoktur. Allahü Teala ne dilerse o olur. Her kudret ve kuvvet onun elindedir. O her şeyi bilir ve her şeyin sayısını bilir. Allah'ım, her kötü mahlukattan, nefsimin şerrinden, hayvanların şerrinden, her türlü afet ve belaların şerrinden sana sığınırım. Her şeyin idaresi yedi kudretindedir, senin elindedir. Allah'ım, beni senin doğru ve hak yolundan ayırma. Amin. Evde okunacak dualar nokta blogspot nokta com.